Parabolik bir kamış gördüğünüz gibi. Ee, sıfır beş gram arası atar aralığı var. Ultralight. Ee, bir gram mafsallı ağırlıkla başlıyorum. Gurza'nın X-Snap Light modeli ve sekiz numara Gurza Sport S elli dokuz iğne. Ee, örgü ipim, bugün kullanacağım örgü ip ee, sıfır nokta yirmi beş P E değerindeki Goldson e, Tiny P E diye bir modeli. İlk defa kullanacağım. Soare C I dört Plus C iki bin şöyle P G S S e, oldukça hafif bir takım kullanıyorum arkadaşlar. E, pek çok sahte deneyeceğiz. Ama burayı bana tavsiye eden arkadaşlar öncelikle böceklerle başla dediler. Ben de Diving Bug elli beş milimetre sanıyorum sıfır on altı renk e, uygulamasını yapıp şöyle görüyor musunuz? sekiz numara iğneye bir gram mafsallı ağırlık ile avımıza başlıyoruz. Şöyle kampımız da şurada. Ee, bir yukarı bir aşağı gideceğiz arkadaşlar. Biraz kalamamızı kapatalım. Burada her türlü sahtenin çalışacağını düşünüyorum. Oldukça atarımız şey, e, erimimiz yüksek olacak çünkü ince bir gövde kullanıyorum. bir gram ve bir, bir buçuk, iki gram arkadaşlar tatlı suda. Daha fazlası gerekmiyor. Vuruş geldi. Ee, bir kilo çekerli lider kullanıyorum arkadaşlar. Biraz merayı tabii keşfetmek lazım. Şöyle kıyıya doğru atıp kıyıdan sığlıkta dolaşan böcek gibi arkadaşlar diving bug'ı dolaştırıyorum. Evet arkadaşlar, bulunduğum yerin altı otluk. Dolayısıyla çok dibe gitmeden sahte otların arasında dolaşan tatlı su levreklerinin sahteme şöyle atlamasını ve balığı almamızı bekleyeceğiz derken ilk balığımızı aldık arkadaşlar. Burada perchler çok büyük değil. Testere diyorlar burada köylüler.
Şu büyüklükteler. Diving bug arkadaşlar her zaman çalışır. Tanta güzel sahte, evet. Ama en son tahtayı tantayı deneyeceğim burada. Böcekler çok revaçtaymış. Kerevitler var çünkü arkadaşlar burada. Diving Bug'da kerevite benzeyen yapısı karidese. Bakın yine geldi. Yani balık direkt böceklerle avlanmayı alışmış. Küçük balıklar evet. Ama bol bol tatlı su levreği tutacağız sizlerle. Bakın. Diving Bug özellikle bir ve bir buçuk gram arkadaşlar. Hatta kıstırma kurşunlarla kasna, perch, yani tatlı su levreği, e, kızıl kanat vuruş geldi. Alacağız şimdi. Takip bırakmaz arkadaşlar levrekler. Bol bol levrek tutacağımız kesin arkadaşlar. Şöyle biraz dolaşa dolaşa gidelim. Sahile doğru atıyorum arkadaşlar. Kıyıya doğru. Oldukça sığ burası. Bakın. Suyun üzerinde, suyun üzerine doğru yakın dolaşan böcek gibi arkadaşlar. Aşağıdan tatlı su levreği görüyor onu. Perch. Ve gelip atlıyor hiç durmadan. Diving Bug elli beş milimetre. Arkadaşlar doğal renklerle başlayın. Bulanık sularda şartröz renklere geçin. Bakın her atışta balık bir gram ağırlık arkadaşlar. Daha ağır değil. Daha ağır gelirse hem sahtenin doğal doğallığı kayboluyor, hem de dibe takılma şansınız yükselecektir. Sazlığa doğru atıyorum. Balıklar oralarda arkadaşlar. Bakın bir kere vurduruyorum. Bir kere daha zıplatıyorum. Bir daha. Bir daha. sıfır nokta on iki milimetre arkadaşlar kullandığım tatlı e, florokarbon lider. Yeni getirdik onları da. Şu anda test aşamasında. E, siteye koymadım. Çünkü önce kendim denerim her zaman. Çalışıyorsa, dayanıklıysa sizlerle de paylaşacağım. Bakın yeniden aldım arkadaşlar. Bu biraz daha iri gibi. Tam buranın kamışı arkadaşlar. sıfır nokta beş gram atarlı parabellum. Çok klasik bir e, kamış.
Bakın ne kadar güzel balık. Şöyle. Kusura bakmayın, damlalar gel gelip gelmediğini kontrol ediyorum ara ara. Bakın şurası sazlık arkadaşlar. Kıyıdan tabii böyle bir sazlıkta avlanmak daha zor ama sığdan derine gelirseniz, bakın sivrisinekleri görüyor musunuz? O böceklere alışmışlar arkadaşlar zaten. Bu tür böceklerle avlanırsanız bu tür meralarda bir gram ağırlık arkadaşlar. bir ya da bir buçuk sığlıkta avlanıyorsanız şu şekilde. Burası otuz santim arkadaşlar. Sazların dipteki otların hemen üzerinde dolaşan böcek gibi dolaştırıyoruz arkadaşlar diving bug'ı. Bakın yine aldım. Görüyor musunuz? Balığın doğasına göre aksiyon verip ona göre takım kurarsanız her zaman başarılı olursunuz. Umarım gözüküyordur. Şu sazlıkların orası çok balık var arkadaşlar. Çok oynak gördüm bugün. Bakın kıpır kıpır kap, kap oynuyor balıklar. Çok verimli mera. Balık kıyıda. Düzeltelim sahtemizi. Görüyor musunuz? Kolu bacağı çok olmadığı için arkadaşlar çok dayanıklı oluyor. Kolay gelsin. Tabii köylüler burada hayvan otlatıyor. Arkadaşlar sahte değiştiriyorum. Daha yok. Bak çalışıyor gördüğünüz gibi. Ee, bakalım balık seviyorlar mı? Fishup Tiny. Önce küçük bir balıkla başlayalım. on numara ya da sekiz numarayla arkadaşlar Fishup Tiny'yi kullanıyorsunuz. Tatlı su levreği dışında kasna için özellikle tavsiye ediyorum. Yani meradaki balık böceklerle avlanıyorsa işte Diving Bug, Buffy Fly, Tanta. Ama balıklara da alışıksa sekiz numara büyük gelecek ama bakalım alabilecek miyiz? Şu şekilde uygulamasını da umarım görüyorsunuzdur. Kuyruk yukarı ya da aşağı bakabilir. Tiny'nin çünkü olay olayı arkadaşlar ince uzun gövdesi. Bakın iğne ne kadar büyük. Ama balık bunu yavru balık olarak görürse önündeki bir gramlık kurşunla birlikte arkadaşlar zaten atlayacaktır. Doğal ortam, köylü, çoban, abim.
bir gram mafsallı aldık arkadaşlar. Kıyıda balık arkadaşlar. Onun için şöyle kıyıya yüzümü dönüp şurada oynak vardı demin. Bakalım balık seviyorlar mı? Meradaki balıklar. Aldım arkadaşlar, aldım. Fishup Tiny. Böcek de, böcek dışında balık da seviyorlarmış arkadaşlar. Balıkları öldürmem.
O büyüsün biraz da.
Tabii. Daha büyük zevk al. Herkes zevk alsın. Yiyecek olan yesin. Çok güzel korumuşsunuz buraları. Bir gramın tabii dibe gitmesi daha zor arkadaşlar. Bakın yine dipte balık bu sefer de. Tabii derinleştikçe şöyle Fishup Tiny arkadaşlar. Şu sazın orada kasna olabilir arkadaşlar. Şöyle kıyıya doğru atıyorum. Bakın çok yarım karış su arkadaşlar orası. Hemen atlaması lazım orada balığın. Takip şu anda vardır eğer ilgileniyorsa. sıfır on iki ya da sıfır on. bir buçuk iki pound arkadaşlar. Yani yarım kilo bir kilo lider yeterli. Bu büyüklükte balıklar için. Daha fazlasına gerek yok. Ne kadar ince lider o kadar avcılık. Alacağım. Vuruş geldi demin. Bekliyorum bakın balığı. Bir gram mafsallının güzelliği o. Hemen dibe çökmüyor. Takibine izin veriyor balığı. Şimdi derinleştikçe daha dibe bırakıyorum. Tiny'yi daha çok arkadaşlar deri ağızları, sığ, sığ, sığ meralarda ya da bu tür meraların sığlıklarında kullanmanız lazım. Yani şuraya atıp vuruş noktası buralar arkadaşlar. Şu ilk on metre. Daha sonra verim azalacaktır zaten.
Dere ağzı var şu ileride. Yarın oraya gideceğim. Orada Tiny'yi daha çok deneme şansımız olur. Şimdi başka bir sahteye geçelim bakalım. Hemen koyuyoruz yerine sahtemizi. Evet. sıfır on dört arkadaşlar. Böyle deneyelim. Bakalım. Kendimizden uzağa şu tarafa atalım. Vuruş geldi. Ben aldım arkadaşlar. Demek ki krepleri de yirmi milimetre seviyor. Bakın şu güzelliğe bakın. Şu güzelliğe bakın.
Ve çenesi de güçlü balığın ha. Çok güzel bir balıkmış bu, beğendim. Tanta yirmi metre arkadaşlar. Her, her balıkta çalışır. Her balıkta çalışır. Tasna olsun, levrek olsun. Bakalım. Kandırabilecek miyiz bir tane daha? Almak üzereyim. Aldım arkadaşlar. Yine krepi bu. Artık vuruşlarını anladım. Gayet de ah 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 son anda kaçtı. Şuralar kaynıyor. Vuruş geldi ve aldım arkadaşlar. Tanta yirmi milimetre. Bu sefer levrek. Görüyor musunuz? Balık küçük olunca yarın mesela florokarbon gövdeyle alınacağım arkadaşlar. Göreceksiniz. Çok daha verimli olacak avımız. bir gram mafsallı ağırlık yalnız buradaki incelik arkadaşlar. Kıyıya paralel yarım metre, bilemediğiniz bir metrede vuruş, vuruş gelirse alıyoruz zaten arkadaşlar. Çünkü küçük sahte. Evet, tırtıklayacağı bir yer yok balığın. Evet, son anda kaçmış. Hemen düzeltiyoruz. on iki numara iğne. Bu iğneyi de görmesi mümkün değil sahteyi. Sahteyi zaten küçücük. İğne de küçücük. Direkt arkadaşlar yutuyor balık. Size de güzel bir seyir oluyor muhtemelen bu akşam suyunda. Vuruş geldi. Ve aldım arkadaşlar, görüyor musunuz? Çok güzel.
Oo. Bakın krepi. Demek ki bunlar da bu tür kurtlarla besleniyor burada. Mekanları, mekan tutmuşlar. Mor renk, küçük renk. Yani herhangi bir rengi bence günün saatine bağlı olarak arkadaşlar, yani ışığın gücüne bağlı olarak farklı renkleri denemek lazım. Vuruş geldi mi? Ot muydu? Evet. Şu bölge iyi çalışacak gibi. Kendimden uzağa attım. Bakın yine aldım arkadaşlar. Yine krepi. Evet. Sahtesini bulduk. İşte böyle mera taranıyor arkadaşlar. Merayı keşfettiğinizde bundan sonra buraya her gelişimde tanta yirmi milimetre, şu renk bu renk, e, takım belli. Bakın tam yerine attım. Hemen vuruş geldi. Ağzı küçük olduğu için balığın arkadaşlar. Zaten her sahte, her yemi yeme şansı yok. Bulduğu zaman da kaçırmıyor hayvan. Bu kadar basit. Tanta yirmi milimetrenin cazibesi orada. Suda bu tür kurtlar zaten hep var. Siz onu oltanızın ucuna takabilme şansına sahip oluyorsunuz. on iki numara iğne ve mafsallı ağırlıkla. Bu kadar basit. Buralar balık kaynıyor şu anda. Bakın yine aldım. Görüyor musunuz? Bir kere kodu yakaladığınız zaman avlamak çok kolay. Balıklar küçükse küçük yem kullanacaksınız arkadaşlar. Büyükse büyük yem kullanacaksınız. Yani bu yirmi milimetrenin cazibesi, cazibesinden değil sadece. Balığın doğası bu. O doğaya uygun sahteyi kullandığınızda bakın orada yine oynak vardı. Muhtemelen atlayacak balık.
Kolay yem Tanta yirmi. Anlatabildim mi? Yani onu gördüğü zaman balık içgüdüsel olarak denemeliyim diyor. Almalıyım bunu diyor. Ve buradaki olay ince takım. bir gram. Bakın oradan geçirirken alacağım oradan bir balık. Şimdi bakın. İnci balığıyla tatlı su levreğinin ya da işte krepinin, Amerikalıların dediği artık neyse bu balığın adı, güneş balığı belki. Hiçbir farkı yok. Yani düşünce tarzı olarak yani. Avlanma tarzı olarak. Evet. Oradan bir tane balık bakın aldım. Görüyor musunuz? Oradaki balık, oynayan balığı küçük ama bizim. Yarın Tanta yirmi milimetre ile arkadaşlar burayı kıracağız. Muhtemelen. Yavaş yavaş günü sonlandıracağım. Hastalanmadan, soğuktan, sudan. Bakın her atışta vuruş var. Hafif oynamalar yapıyorum. Tantaya hareket veriyorum. Zaten yetiyor. Evet. Vuruş olduğu için kaymış sahte. Hemen düzeltiyoruz. sıfır on dört, sıfır on altı, sıfır kırk üç. Bunları edinin arkadaşlar. Tanta yirmi milimetrede. Her merada çalışır. Gittiğiniz her yerde yanınızda bir ya da iki paket iki farklı renkte Tanta yirmi milimetre olsun. on iki numara yine ince bir lider sıfır on iki, sıfır on, bir vuruş, vuruş. Bakın hiç bırakmıyor peşini. Alacak onu. Gözümün önünde alacak onu. Bakın ben de çekmiyorum özellikle. Takip ettiğini düşünüyorum. Yok, çok kaymış. Bakın şuraya atacağım şimdi, alacağım onu arkadaşlar. Mesela bu, bu klips bu takım için büyük. Ka- kurşun kadar klips. Daha küçük klips onun için gerekiyor. Takmayı öğrenin arkadaşlar. Antrenman yapın evde.
Vuruş, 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 vuruş. Burayı gördük mesela, bu noktayı, değil mi? O zaman arkadaşlar mesela şu ağacın dibine atacaksınız. Bakın alt ilk atışta geldi, görüyor musunuz? Yani suya düşen balık böcek olarak görüyor arkadaşlar balık. Düştüğü anda aldı. Tatlısu levreği bu muhtemelen. Küçük evet ama balık. Benim gibi avantajlı bir noktadan avlanıyorsanız mesela bir o nokta atın, bir sola atın, bir sağa atın. Yani oradaki karmaşa diğer balıkları ürkütmüş olabilir. Mesela şimdi de mesela şuraya. Olmadı, devam. Orada yokmuş balık. Şuraya. Hemen hemen atlıyorlar arkadaşlar. Aldım arkadaşlar yine. Hey maşallah. Bu kadar basit. Görüyor musunuz? on iki numara iğne. Tanta yirmi milimetre. Bu merada her noktada çalışacağına eminim arkadaşlar bu takımın. Diğer sahteler Tanta kırk milimetre dahi büyük geldi. Çünkü balıklar küçük. Bakın. Evet, yavaş yavaş dönüyorum arkadaşlar. Ata ata döneceğim. Biraz üşüdüm çünkü. Yarın devam ederiz artık.